Evet, selamünaleyküm. Şöyle giriş yapmak istiyorum. Daha benim yani videolarım daha izlenmiyor. Ya bu normal karşılıyorum. Ya her işin başında hayır var. Daha keşfedilmeyi bekliyor, öyle keşfedilmeyi bekliyor, öyle söyleyeyim. Yani mutlaka bir gün izlenmeler olacak. İlla ki birkaç kişi merak edip girecek. Videolar izlenecek. Bundan sitem etmiyorum. Çok şükür. 10, 20, 50 ne olursa olsun yani izlensin de yani birkaç kişi böyle en azından faydalansın istiyorum. Yani dediğim gibi ilk videoyu, yani bunu izledikten sonra ilk videoyu da izleyin. Bir bakın. Hani ben bu işe yeni başladım. Daha ilk malım. İlk kez aldım hayvanları. Daha yeni yeni başlıyoruz. İşte bu işin kötü yanları da var. Onlardan bahsetmek istiyorum. Şöyle söyleyeyim, ilk videoda da anlattığım gibi benim iki tane hayvanım öldü. Bir tanesi aldığımda hastaydı. Bir tanesi çok yem yedirdim, şişti hayvan. Ondan sonra öldü. Kesmek zorunda kaldık. Bugün de çok kötü bir şey gördüm. Bir tane hayvan delibaş hastalığına yakalandı. İlk defa böyle bir şey rastlıyorum. Daha doğrusu zaten ilk işim olduğu için ilk defa bunu tecrübe ediyorum. Ve milletten böyle YouTube'dan falan bakıyorum. Milletin anlattığına göre hani kurtulması %5, %10 ihtimal yani. O bile yok aslında. İşte delibaş hastalığına yakalanan hayvan şurada. Bakın. Hayvan sürüden ayrı yayılıyor. Bakmayın böyle ot mot yiyor şu an ama çoğu zaman hayvan duraksıyor böyle, bekliyor. Sağa sola bakıyor. Ne yapacağını şaşırıyor. Bazen böyle sendeliyor. Yazık günah tabii, ilk tecrübelerim olduğu için böyle insanın içi gidiyor. Ama böyle böyle düşe kalka alışacağız tabii. Dediğim gibi işte hayvanları daha yeni yeni tecrübe ediyorum. İşte hastalıklarıdır, o sudur, bu sudur. Ya Allah'tan ümit kesilmez. Şimdi ben buradan alıyorum, buradan ölüyorlar. Mesela bugün iki tane gittim aldım. Birisi şu. Bugün cuma zaten. Ceyhan'ın pazarı açıktı. Hayvan pazarı. Her cuma kuruluyormuş. Birisi şu. Öteki de Nasıl göstereyim? Şurada bakın. Şu. Hafif boynuzlu olan. Bu ikisini aldım. Şöyle aldım. Benim keçilerim zaten size gösterdim. Orada bir tane siyah vardı küçük. İşte onunla onun annesini sattım. 1700'e. Tuttum bir tane teke aldım. Şimdi göstermek isterdim size de tekeler geride kaldı. Bayağı şu ağaçların arkasında falan, çiftliğin orada. İşte tekeler, bir tane teke aldım. Tekeyi 800'den aldım. Bu ikisini de aldım. Bu ikisinin ikisi de toplamda 1,5'a mal oldu bana. İkisi de erkek bu arada. Bu ikisi ve teke yaklaşık bana özür dilerim 2300 liraya mal oldu. 1700'e sattım diğer ikisini. Toplamda üstüne de 600 lira koydum. 2300'e mal oldu bana. Ha, karlı bir pazarlık oldu aslında. Çok böyle gazık yemedik diyeyim. Çünkü cambazla iş yapılmaz. Bunu yeni yeni öğrenmeye başladım. Herkes kendi ekmeğin peşinde. Daha pazara girer girmez böyle arabanın üstüne atladılar. Hani ne satıyorsun, kaça satıyorsun diye. Düşünün ya, benim o siyahı yavru olan normalde minimum ederi 700. Zaten öyle sattık. 700'e sattık. Daha arabadan iner inmez adam biri geldi, cambazın biri elimize 400 lira sıkıştırıyor. Al al diyor, hadi tamam diyor. Daha yerinde satayım diyorsun. Alayım senden diyor. Hiç uğraşma falan. Ya insan bir sinir oluyor. Şimdi daha yeniyiz. Mecburen sinir oluyoruz aslında ama zamanla sabrı da öğreneceğiz bu işte. Yani demek istediğim, şu an mesela iki tane aldım. İki tane öldü. Yani böyle böyle dengelemeye çalışıyoruz. Elhamdülillah çok şükür, gelen Allah'tan, giden Allah'tan sonuçta. Allah bir alır, 10 verir. 10 alır, 20 verir yani. İlla ki verir. Sonuçta inancımız sonsuz Rabbime. Ve asıl dediğim gibi biz adım attık, böyle ölüyor, ister istemez üzülüyoruz. Ama mutlaka da yüzümüz gülecek, rızkı veren Allah. İşte dediğim gibi şu hayvan beni çok üzdü. Bak şu anda hatta gitmiş orada uzanmış hayvan. Bilmiyorum tam. Nerede? Şurada bak. Yeni kalktı.
Yani hayvan bir yatıyor, bir kalkıyor. Yani ne yapacağını şaşırmış. Ya bunu da ben araştırdım. Bu köpek pisliğinden falan bulaşıyormuş. Bizim burada da böyle yabani köpek çok. Böyle sokak köpeği diyeyim, yabani demeyeyim. Gelirler sağa sola bırakıyorlar pisliklerini. Bunların içinde bulunan bir parazitten zaten kaynaklanıyormuş. İşte bu pislik ota değince böyle uzun yıllar da kalabiliyormuş, öyle söyleyeyim. Ota değince orada kalıyor. Hayvan ne geliyor, bu otu yiyor. Ondan sonra böyle bu beynine işliyor. Beyninde ufak sıvılar oluşmaya başlıyor. Bir zar tabakası oluşuyormuş. Bu da hayvanın işte beynine ufak tefek sıkıntılara yol açıyor. Hani böyle tik gibi bir şey oluyor aslında. Gözü kararmaya başlıyor hayvanın. Ne yapacağını şaşırıyor. Sinir sistemi çöker gibi oluyor. Yani bir bakayım etrafa. Yani illa bulurum yani. Baksam böyle köpek pisliği illaki bulurum ben burada. Çünkü ya öyle hayvanlar ki yani sabahları burada doluşuyorlar. Geçen hatta bizim işte çiftliğin hemen yanında tavuk çiftliği var. Oradan işte artık oranın sahipleri falan ölü tavukları bunlara veriyorlar. Bunlar da alışmış buraya. Her zaman gelirler buradan. İşte tavuk mavuk aldılar. Geçen tarlada gördüm mesela, yarısını yemiş hayvan. Burada bayağı bir köpek geziyor, öyle söyleyeyim. Velhasıl kelam ilk defa başıma geldi. Üzüldüm. İnşallah karşılaşmayız diyeceğim ama Allah'ın emri yani illaki olacak. Sonuçta tutup da her köpeğin kıçına bez bağlayamam ben. Ama şöyle de bir şey varmış. Bunlara tutup şey vermek lazımmış köpeklere. İç parazit nasıl koyuna veriyorsak iç parazit ilacı, köpeklere de aynı şekilde vermemiz gerekiyormuş. Yani tutup da bilmiyorum el alemin köpeğine veya sokak köpeğini yakalayıp da parazit ilacı veremem yani. Yani ısıranı var işte, ne bileyim uyuzu olanı var, hastalıklı olanı var. Yani bir veteriner de olmadığım için hani tutup da o tecrübeye sahip değilim. Dediğim gibi yani şimdi sokak köpeğine mani olunmuyor. Hayvanlar geliyor, sağa sola yapıyor. Bizim hayvanlar etkileniyor bundan. İşte doğanın kanunu bu. Ben dediğim gibi bu işi yapmak istiyorsanız öncelikle ölümleri bir göze alın. Dediğim gibi %10 oranında bir ölünüzü koyun ki bu daha fazla da olabilir. Hiç de olmayabilir. %5 de olabilir.
Ben üzüldüm. Ne yalan söyleyeyim. İster istemez insanın içi gidiyor. Yani artık maddiyattan çok manevi olarak insan bir üzülüyor. Çünkü ya hayvan göze mi geldi diyeyim. Kendim ben çok seviyordum onu. Çok, yani en çok yemeyen hayvandı. Hala delibaş olmasına rağmen hala yemiyor yani hayvan. İnşallah iyileşir. Pek umudum yok ama kesebiliriz. Kısmet, bakalım nasıl olacak hayvanın hali. Dediğim gibi şu anda kimse izlemiyor videoları. Hani ben böyle yok yere konuşuyormuşum gibi oluyor. Ama elbet bir gün birileri girip bakacak yani. Ya da bu işe merakı olanlar, daha yeni yeni başlayacağım diyenler böyle bir baksın videolara. Ki yani videoyu sonuna kadar izliyorsanız da şunu söyleyeyim. Yani sizin yorum yapmanız benim bir sonraki videoyu hangi konu başlığı altında çekmeme vesile olacak. Yani siz ne sorarsanız, ne yorum yaparsanız ona göre ben tutup video çekeceğim. Yani şu anda mesela videolar böyle konusuz. Böyle aslında nasıl konuşacağımı bilmiyorum, öyle söyleyeyim. Yani çünkü yeniyim dediğim gibi. Bir de böyle boşa konuşunca, hiç böyle karşında insan olmayınca, muhatap olacak birini görmeyince insan bir afallıyor tabii. Ama inşallah yavaş yavaş yorumlar yapılacak. O yorumlar üzerinden ben tutup video yapacağım. Bakın hayvan da gelmeye başladı yavaş yavaş. Dediğim gibi ölüyü bir kere göze alın. Hiçbir zaman da isyan etmeyin. Hayvandır bu, ölür. Hepsi de telef olabilir. Ama çok şükür demesini bilmek lazım. Biz elhamdülillah diyoruz. Belki bu da geçmişte işlediğimiz günahların bir diyetidir yani. Neyse, Allah'a emanet olun. İnşallah bir gün bu videolar izlenir. Sorular da sorulur. Ona göre daha verimli, daha güzel videolar çekeriz. Allah'a emanet olun.